Arılara mücadele ışık olarak arkadaşlar. Arkadaşlar paranın
Eğer bir sorun varsa diyor, o sorunu masaya biz sunuyorsak o sorunun yürüteni de biziz. Biz olmalıyız. Onu biz sorumlu sırtlanmalıyız. Yani ya da iktidarda beklememeliyiz. Mesela iktidarın bizim bir anaya sen Kürtçe konuşamazsın demesi bizi yaralamamalı. Aksine biz onun üzerine yürümeliyiz. Daha daha üzerine yürümeliyiz. Bu süreci aynı şekilde bu dirençle yürütmek zorundayız. Yani burada aslında bize düşen sorumluluk tamamen bu süreci üstlenmek.
Çalışıyorum. Kimi sol sosyalist çevrelerde şöyle itirazlar oluyor. İşte AKP kandıracak, şey yapacak. Aslında bu birazcık şey noktasına doğru gidiyor. Kürt hareketinin aklını küçümseme noktasına kadar giden bir duruma varıyor.
Aram demek.